Şimdi e, şu oyun ekranında mouse'umuz gözüküyor ya, bak şuradaki mesela. E, bu mouse'umuzu oyun ekranındayken e, şeklini değiştireceğiz. Burası ateş etmeli bir oyun olduğu için mouse'un cursor'üne şunu yaparsak, e, mesela şu turuncuyu yaparsak daha güzel olur. Peki bunu nasıl yaparız? İlk önce yapacağımız resmi seçeceğiz. Şimdi bakın bunun boyutu elliye elli. Tamam mı? R G B A otuz iki bit. Önemli değil. elliye elli. Bunu aldık. E, texture type'ını e, cursor seçiyoruz. Sonra bunu oluşturmamız için de apply diyoruz. Artık şu cursor tarzında bir e, resim oldu. Bunu da e, ama yaptık ama hala cursor'umuz değişmedi. Normal mouse ikonumuz var. Bunu da build settings'e gelip player settings'e gelip şu default cursor'a ister select'ten buradan seçip isterseniz buradan sürükleyip buraya bırakabiliriz. Bunu yaptığımız zaman artık hemen bakın şurada oyun ekranında artık mouse'umuzun e, ikonunun cursor haline gelmiş olduğunu gördük. Bu şekilde de mouse ikonumuzun nasıl cursor'un değiştirildiğini öğrenmiş olduk.